Arkadaşlar bugün size resimlerimi göstereceğim. O zaman hadi gelin başlayalım. İlk başta Tokyo Ghoul'daki Kaneki ile Haise Sasaki'yi çizmeye çalışmıştım. Ama olmamıştı. Vücutları güzel olmuştu ama yüzleri özürlü gibi olmuştu. Arkasında da Koki Uriye'yi çizmeye çalışmıştım. Şöyle mangamın üstündeki, Tokyo Ghoul mangamın üstündeki kısmını çizmeye çalışmıştım. Ama olmamıştı. Buna on üzerinden iki veriyorum. <laughs> Koki hiç vermiyorum çünkü o daha bitmedi. Ay bu değildi, yanlış aldım. Ee, bu çok sevmedim. Itachi çizmiştim. O çok güzel olmuştu. Ama onu yanlışlıkla kaybettim. Evet. Onun yerine olabilecek bir şey çizmeye çalıştım ve böyle oldu. O da Naruto mangamdan çizmiştim. Ama çok kötü olmuştu. Buna o yüzden on üzerinden bir veriyorum. Sonra ikinci olarak şu var. Ee, Naruto'dan almıştım bunu da yine. Ee, Sasuke Itachi'yi öldürdüğü zaman da ağladığı kısımda sanırım bu. Hatırladığıma göre mangam da burada. Yine Tokyo Ghoul ve Naruto birlikte üstüne Death Note'um var. Burada ilk profesyonel çizimim sanırım bu. Ee, köydeki ilk profesyonel çizimim ve e, gerçekten çok sevmiştim. De şu an tam olmadı ya. Şuraların aslında yüzünün kenarları falan görünüyordu. Ben de yapamamıştım ama gölgelendirmesi güzel olmuştu. Şuraları falan güzel yapmıştım. on üzerinden sekiz veriyorum. Ee, burada yine e, Tokyo Ghoul mangasından aldım. Çok güzel. Juzo'nun. Ha, bu arada bu Eto arkadaşlar. Tokyo Ghoul'den yine. Juzo bu. Ee, dedektif yine Tokyo Ghoul mangasından almıştım. Hatta orada söylediği kelimeleri hatırlıyorum. Diyordu ki Haise Sasaki benim arkadaşım. Ee, hatta bir kere doğum günümde bana e, güzel bir puding bile yapmıştı diyordu. Şimdi hemen bulabilirsem göstereceğim onu size. Evet, işte burada e, bu kısmı burada çizmeye çalışmıştım ve diyordu ki ben kararımı çoktan verdim falan diyor. Ondan sonra Haise Sasaki benim arkadaşım falan diyor. Evet. Bunda on üzerinden yedi veriyorum. Yine güzel. Burada tatlı bir panda çizdim. Onun arkasında böyle e, Overlord'dan Overlord'dan şeyi adını unuttum şimdi. E, ama onu çizmişim. Aslında ağzı daha çok aşağıda olsa çok daha benzeyecekti. Onun üzerinden dokuz veriyorum.
Burada Black Clover'dan e, başrol. Black Clover'ın şu an sekizinci bölümdeyim falan birinci sezonun. E, bunun adını unuttum ama. Başrolün adını unuttum. Saçma bir şey ama neyse. Ee, burada yine başarısız bir çizim. Buralarına falan yağ döktüydüm yanlışlıkla. Yine bununla aynı kız. Burada K atıyordu da ben çizemedim. Belli edemedim onu. Overlord'da yine adını unuttum. Burada Sasuke'nin gözyaşlarını çizmeye çalışmıştım. Yine burada Sasuke gözyaşlarını şey sıralamışlar. Ve burada Sharingan mı neyse artık adını unuttum. Ee, onu burada çiziyorsun böyle daha çok duyguları belirli. Sharinganları daha çok büyüyor. Onun arkasında bir şey çizdim. Black Clover'da yine. Kötü bir adam bu. İblise yardım ediyor. İğreniyorum bundan. Adını yine unuttum. Burada Kaneki çizmeye çalışmıştım arkadaşlar. Kaneki'nin e, sanırım evet birinci sezonun sonunda Yamori ile, ile savaştığındaki halini çizmeye çalışmıştım. Abimden de çizimi var bunun da ben abimden bakarak çizdim onu. Ama gerçekten çok güzel abim ki benimki yine gene güzel olmuş yani. on üzerinden on veriyorum sana. Burada Demon Slayer'daki kelebek aşırısını çizmeye çalışmıştım. Aslında ama olmamıştı. Şu eli falan çok kötü oldu, gözleri falan birazcık daha yaklaştırsam daha güzel olurdu ama bunu on üzerinden dokuz veriyorum. Çok sevdim bunu da. Ee, sıra geldi Juzo'ya. Juzo'yu iki veya üçüncü çizim olması gerekiyor. Sevdim. Bunu da, bunu da yine abimden aldım. Şurada Boku'nu artwork. Abimin hesabı bu arada. E, gidip bakabilirsiniz. Abim şimdi resimlerini gösteremem. Çünkü abim kızıyor dokunmama. Ama e, bir başka bölümde gösterebilirim. Abimin yüzden daha fazla resim var. Ve çok güzel resimleri var. Şurada abimin adını yazmıştım. Böyle cüzdanımız çok güzel oldu bu da. Sıra daha demin çizdiğim Nezuko'ma geldi. Dring. Nasıl olmuş arkadaşlar? Ben gerçekten çok sevdim ve gözlerini nasıl gölgelendireceğimi tam anlamadığım için boyadım. Böyle yaklaştığında bu şekilde oluyor. Buralardaki çizgiler belli oluyor. Ama aşık oldum şu an bu Nezuko'ya ve buna on üzerinden, bu arada buna on üzerinden puan vermeyi unuttum. on üzerinden dokuz, buna on üzerinden bir milyon veriyorum. Bu arada arkadaşlar mangalarımı soracaksınız nereden aldım. Arkadaşlar Diyaner'den aldım. Sanırım Kayseri'de yaşıyorum ben. Kayseri'deki forumun Diyaner marketindeydi. Bunlar yirmi kırk arasında fiyatları var. Hmm, ve e, şu işlerini isterseniz bir göstereyim.
Demon Slayer'inkini de almayı bu arada düşünüyorum. Ee, bunların iki veya üçüncülerini de alacağım. Böyle bir manga koleksiyonu yapacağım. Bunları yeni aldığım için şu an az var. Nezuko. Ne? Bin mük. <laughs> Pijamalar mük. Üstteki kıyafet zaten daha da mük bir kıyafet. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.